Hayırlı günler, hepiniz hoş geldiniz. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, bölge koordinatörümüz, ilçe başkanımız, ilçe yönetimimiz, başkan yardımcılarımız, muhtarlarımız ve değerli malikler. Bugün sizlerle beraber yine bir mutluluğu paylaşmak için buradayız. Malum seçimlerden sonra hiç beklemeden çalışmasına başladığımız konulardan birisi Gebze'de tapu sorununun yaşandığı bir iki mahallemiz vardı. Onlarla ilgili hukuki işlemleri tamamlayıp Yavuz Selim Hürriyet gibi onlar da tapu verilmeye başlandı ve devam ediyor. Diğer taraftan da köylerimizde, eski köylerimizde, yeni kırsal mahallelerimizde imar uygulamasıyla alakalı henüz başlanmamış bir durumdaydık. Seçimden kısa bir süre sonra bu çalışmayı başlatıp bugün geldiğimiz noktada alanın aşağı yukarı Mart ayı sonuna kadar 30 milyon metrekarelik alanda imar uygulaması işlemleri tamamlanmış olacak. Nihai hedefimiz yıl sonu itibariyle Gebze'de imar uygulamasına dönük konuşulacak bir gündemin kalmamasını temin etmek. Yani çalışmaların %75-80 arası bir oranını bitirmiş oluyoruz. Yıl sonu itibariyle de bunu %100'e çıkarmış olacağız. Bu süre içerisinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma, tapu, kadastro müdürlüklerimize ve tüm paydaşlarımıza ben buradan sizler huzurunda şükranlarımı arz ediyorum. Biliniz ki bu çalışmalar aslında bütün yaşanacak mutlulukların da temel kaynaklarından birisi. Almakta, satmakta, paylaşmakta, inşaatını imarlı şekilde yapmakta artık bundan sonra tapularını alanlar hür durumda. Miras kavgalarının birçoğunu bertaraf eden, bankalarda ipotek, teminat gibi işlemlerde kolaylıklar sağlayan bir sonucu sizlere takdim etmiş oluyoruz. Diğer bir tabirle bir anlamda teşbihte hata olmaz şekliyle ifade edersek teneke statüsünden altın statüsüne dönüştürülen bir işlem bu. Biz bunu yaparken sizlerin bir an önce bu sonucu elde etmenizden mutluluk duyduk. Bu mutluluğu bugün sizlerle paylaşıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli Belediye Başkanım, kıymetli misafirler, Pelitli vatandaşlarımız, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, hepinize hayırlı günler diliyorum. En içten, en kalbi duygularımla sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yine bir tapu dağıtım törenindeyiz. Bu defa da Pelitli mahallemizde vatandaşlarımızın yıllarca beklediği, uzun zamandır beklediği Ve Gebze için bazı yerlerde kanayan bir yara haline gelmiş tapu meselesi, imar meselesi sağ olsun belediye başkanımız ve ekibinin gayretleriyle bir hani karışan bir yumak olur, oradan bir uç bulunur, yavaş yavaş sökersin, öyle başladılar. Bu 5. herhalde hatırladığım kadarıyla, belki bazılarına katılmamış olabilirim. Böyle güzel bir ana şahitlik ediyoruz. Ben emeği geçen belediye başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten insanın malının olması, ancak tapusunun olmaması veya malın olması, imarın olmaması büyük bir eksiklik. Nasıl bizim kimliğimiz varsa bir yere gittiğimiz zaman onu gösterip iş yapıyorsak, tapu da malımızın kimliği. Onu göstermeden maalesef iş yapamıyoruz. İşte başkanım söyledi. Şeye veremiyoruz, bankaya veremiyoruz, ipotek yaptıramayız, herhangi bir şekilde kullanamayız veya verip üzerine bina yaptıramayız. Bunlar tapu ve imar konusu hallolduktan sonra bütün bu hukuki işlemde, bu arazimizin, malımızın üzerinde hukuki işlemlerde çok kolay, çok kolay, çok rahat yapılabilecek. Ben emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tapu sahiplerine de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Güle güle kullansınlar. Hayırlı günlerde, mutlu günlerde kullansınlar diliyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanımız, koordinatörümüz, meclis üyelerimiz, ilçe başkanlarımız ve bugün tapu almak için buraya gelen, önemli bir kısmı burada olmayan 520 tapu sahibi var. Onların bir kısmı burada sadece. Çok değerli malikler, evvela hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve bu tapu dağıtım töreninin hayırlara vesile olmasını, tapularınızı hayırlı, güzel günlerde, sağlık, sıhhat, afiyet içinde kullanmanızı temenni ederek başlamak istiyorum. Daha önceki törenlerde de benim katılabildiklerim önemli ölçüde hepsine katılmaya çalıştım ama hepsine katılamadım. Zinnur Bey gerçekten belediyeciliğin en zor işlerinden imarla ilgili düzenlemeleri, yıllardır devam eden problemleri çok büyük bir titizlikle, azimle, gayretle takip ediyor ve neticelendiriyor. Kendisini yürekten kutluyorum. Belki uzmanlığınız olmadığı için konunun ne kadar zor bir şey olduğunu fark etmiyor olabilirsiniz ama belediyeciliğin gerçekten en zorlu işlerinden bir tanesidir. Yıllardır bu tapu meseleleri karşımızda durur ve çözüm için çabalar ve Elimizden gelen her şeyi yapardık ama Zinnur Bey'in alana hakimiyetiyle bu süreç çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Tapular olmadığı zaman sadece bankada işlem yapamıyor vesaire gibi meseleler de olmuyor. Örneğin doğalgaz getirmek istiyorsunuz. Tapu ile ilgili meseleler çözülmediyse doğalgaz da oraya gelemiyor. Yol yapacaksınız, mülkiyet problemleri çözülmemişse yolla ilgili, altyapıyla ilgili, üst yapıyla ilgili her şey akamete uğruyor, bekliyor. Onun için belki de evvela belediyecilikte imar uygulamaları, ondan sonra altyapı, ondan sonra da üst yapı gelir diye tasnif edersek, imar çalışmalarının ne kadar kıymetli olduğu, verilen tapuların ne kadar kıymetli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak tüm ilçe belediyelerimizle koordinasyon içinde onlarla beraber organize olarak o ilçelerde yapılması gereken en önemli işlerin neler olduğuna karar veriyoruz. Muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle görüşerek bölgenin ihtiyaçlarına karar verip hızlı bir şekilde yol yürüyoruz. Gebze'de de altyapıyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapıldı. Özellikle Darıca bölgesinde neredeyse Darıca'nın tamamında 14 mahallede etkisi olacak altyapı yatırımlarına girildi. Üst yapı yatırımları da hızlı bir şekilde devam ediyor. Bizim bu bölgenin en önemli sorunlarından bir tanesi organize sanayi bölgelerine ulaşım meselesi. Biliyorsunuz orada sabah ve akşam saatlerinde, yoğun saatlerde çok ciddi bir trafik sıkıntısı ortaya çıkıyor. Var olan iki tane köprünün duble hale getirilmesi, onlara ilave doğusunda ve batısında iki köprülü kavşak ilave edilmesi, alttaki ortada kalan viyadüğün de dahil edilmesiyle çok büyük bir, devasa bir kavşağın oluşması söz konusu. Şu anda inşaatı devam ediyor. Zorlukları var, ilave sıkıntılar yaşanıyor inşaat esnasında ama bittiği zaman o bölgedeki sıkıntı çok ciddi anlamda rahatlamış olacak. Hakeza metro çalışmamız Ulaştırma Bakanlığı nezdinde yürütülüyor. 11 tane istasyon var, 11'inde de çalışılıyor. Şu ana kadar aşağı yukarı 9 kilometre, 10 kilometreyi bulmak üzere kazı tamamlanmış oldu. İnşallah 2022'nin sonuna doğru Gebze Merkez İstasyonu'yla OSB arasındaki kısım, 2023'ün sonuna doğru da Darıca tarafı bitmiş olacak ve Gebze bölgesindeki hemşerilerimiz bu toplu taşıma hizmetinden yararlanacak.
Bu hizmet aynı zamanda günlük 55 bin tane aracın trafikten çekilmesi anlamına geliyor ki bu hem karbon emisyonu anlamında hem küresel ısınma anlamında hem de bölge trafiğinin rahatlaması anlamında inanılmaz bir kolaylık, inanılmaz bir fırsat anlamına geliyor. Yine Millet Bahçemizle ilgili süreç çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Çevre Bakanlığımız ihale çalışmalarını sürdürüyor. Yakın zamanda Gebze'mizde aşağı yukarı 400 dönüm büyüklüğünde, İzmit merkezdeki Seka Park büyüklüğünde, Darıca'da yapımına devam ettiğimiz Millet Bahçemizin 250 dönümünü tamamlamıştık. O da devam ediyor. Önemli bir kısmı hizmete alındı. İnşallah 400 dönümlük bu Millet Bahçesi'yle Gebze orada nefes alacak ve Gebze'mize çok büyük bir fırsat olacak. Yine adı belki Millet Bahçesi değil ama biliyorsunuz çok önemli bir miras var burada. O miras Hünkârçayırı mevkiindeki Fatih'in son seferini düzenlerken kurduğu otağının mirası. Namazgah var. Orada belki güreşler düzenliyoruz, belki pikniğe gidenleriniz oluyor ama oraya Fatih'in anısını hatırlatan, o zamanı bize gittiğimizde yaşatacak olan muhteşem bir millet bahçesi diyelim biz yine, alan oluşturulacak. 200 dönümlük bu alan Gebze Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz ortaklığında hayata kazandırılacak. Hemen alt tarafında Marmaray İstasyonu var. Sol tarafında denize doğru baktığınızda sol tarafında Gebze kampüsü var, üniversite kampüsü. Sağ taraf zaten Tuzla. İnanılmaz bir çekim alanı, inanılmaz bir cazibe merkezi olacak ve Gebze'mizin kalitesine kalite katacak bir mekan olacak. Aşağı yukarı 100 milyonun üzerinde bir bütçe ayırdık oraya da. İnşallah Gebzelilerin gururla anlattığı, herkesin parmakla gösterdiği Gebze'nin değerine değer katan bir mekan olacak ve Gebzeliler orada da nefes alacaklar. Çalışmaları böyle tek tek anlatarak devam edersek buradaki törenin maksadı da aşılmış olacak. Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı İnsan Hakları Eylem Planı da hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde bir kez daha heyecan kattı. Özellikle daha hızlı işleyen, temelleri daha sağlam basan adalet konusunda, bireysel özgürlükler konusunda, özgürlüklerin teminata alınması konusundaki vurgularıyla özellikle uluslararası çevrelerde, yabancı gazetelerde falan da Ciddi bir ilgi uyandıran, büyük beğeniyle karşılanan bir açılım oldu. İnşallah anayasanın yeniden ele alınması ve yeni bir anayasanın yapılmasıyla Türkiye'nin önü çok daha açılmış olacak. Bu yüzyıl Türkiye'nin yüzyılı olacak. Ben yarım asıra yaklaşan ömrümde gördüğüm kadarıyla Türkiye artık kabuklarını kıran, dünyanın önemli ülkeleri arasına giren bir trendin içinde. Yükselişimizin de önlenebilir olmadığını herkes görüyor. Hem bölgesinde hem de dünyada söz sahibi olan, otur dediğinde oturmayan, kalk dediğinde kalkmayan, sadece kendine biçilmiş olan rolü oynamayan, benim de söz hakkım var diyen, Karadeniz'den Ege'ye, oradan Akdeniz'e kadar tüm coğrafyada, Orta Doğu'ya kadar, Türk Cumhuriyetlerine kadar tüm coğrafyalarda hakimiyetini gösteren, yükselen bir Türkiye'ye hep birlikte şahitlik ediyoruz ve bu memleketin evlatları olarak hepimiz gurur duyuyoruz. Ermenistan'daki en son Ermenistan işgali altındaki toprakların Azeri kardeşlerimiz tarafından alınması da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyük gayretleriyle hem askeri alandaki gücüyle hem de dış politika alanında kendini göstermesiyle bugünlere kadar geldi. İnşallah bu yükselişimiz devam edecek. Yüzyılın sonuna gelindiğinde Türkiye gerçekten dünyanın süper güçlerinden biri olacak diye ümit ediyoruz. Pandemi döneminde zorluklar yaşadık. Dünya büyük zorluklar yaşıyor. Dünyada da çok büyük ekonomik daralma var. Amerika'sından Japonya'sına, Almanya'sına kadar bütün ülkeler negatif büyüme oranlarıyla karşı karşıyayken biz pozitif bir büyüme oranıyla yetmiyor. Türkiye çok hızlı büyüyen bir ülke. Sıkıntılarımız büyük ama buna rağmen, bu pandemiye rağmen, her şeye rağmen iyi durumdayız ve iyiye doğru gidiyoruz inşallah. El birliğiyle önümüzdeki süreci hep birlikte yönetmeyi başaracağız. Pandemi sürecini de başarıyla atlatacağız diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tapu törenimizin bir kez daha hayırlı olmasını, tapusunu bugün alacak kardeşlerime ileriki yaşamlarında hayırlar getirmesini temenni ediyor. Her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, hak sahiplerine tapuları verilirken elimize ulaşan bir telgraf var. Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz ve Gebze Belediye'miz tarafından düzenlenen Pelitli Mahallesi Konut ve Ticari Alanı tapu teslim törenine meclis çalışmalarım sebebiyle katılamıyorum. Programın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla Fikri Işık, AK Parti Kocaeli Milletvekili. Teşekkür ediyoruz.